Merhabalar, Demet Yeşilkaya ben. Kadınca TV'de Özge Ulusoy'un program konuğu bu hafta benim. Sizlerle hukukla başlayan, aile dizimi uygulamasıyla devam eden hayatımın sırlarını paylaştım. Yola nerelerden çıktım, yolda nerelerden benzin aldım onları anlatacağım. Şimdiden keyifli seyirler.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz hukukçu ve aile dizimi uygulayıcısı Demet Yeşilkaya. Demet Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Aslında uzun yıllardır hukukun içerisindeydiniz.
Evet.
Ama son 5 yıldır aile dizilimiyle ilgileniyorsunuz. Bu serüven nasıl başladı hemen bir dinleyelim.
Aslında geldiğim noktada baktığımda bir atasal kaderi devraldığımı fark ettim. Yıllarca başımda hukukçu ol, hukukçu ol, hukukçu ol, hakim ol, hakim ol, hakim ol diyen bir annem vardı. Aslında o da her anne gibi yapmak isteyip de yapamadıklarını galiba benden bekliyordu. Ben de onun kader döngüsünü devralmıştım. Bir 13,5 yıl kadar yaptım. Sonra bazı şeyler beni zorlamaya başladı. Sevmediğimi fark ettim. Mutlu olmadığımı fark ettim. Ben ona enerjimi akıtmadığım için onun da bana enerjisini tabii maddi olarak akıtmadığını fark ettim. Sonrasında tabii yaş ilerledikçe daha radikal kararları daha kolay alır bir hale geldim.
Bir de daha bilinçleniyor insan. Akıl başa geliyor derler ya, öyle bir şey oluyor.
Tabii. Kendini tanımaya başlıyor. 33'te tekrardan kendisi doğuyor. Sonrasında anlam veremediğim bir şekilde herkes bir ilişkiyle tekrardan sınanır ve yeniden doğar ya. Ben de 40'lı yaşların başına geldiğimde çok ciddi anlamda bir ilişkiyle sınandım. Böyle köşeye sıkıştığım bir noktada o ilişkiye çözüm ararken önce bir yaşam koçluğu eğitimi aldım. Sonra ilişki koçluğu eğitimi aldım. Zaten öncesinde yoga koçluğum vardı. Hayata yoga felsefesiyle bakan biriydim. İlişkiyi kurtarayım, kurtarayım. O kurtarıcı rol tabii anneden geldiği için, yüklendiği için hayatımıza. İlişkiyi kurtarayım derken aslında kendimi kurtardım. <laughs>
Genelde öyle oluyor. Buraya gelen hikayeler sizin gibi genelde kendiyle ilgili aslında bir çıkış, bir çözüm ararken başkalarına da şifa veriyor, başkalarına da el uzatıyor oluyor.
Evet.
Peki bu yöntemin özünü nasıl oluşturdunuz ve tam olarak ilişkinin neresinde aslında böyle bir yere evrildiniz diyebiliyorsunuz?
Şöyle diyelim, tabii her kadın gibi farkında olmadan kör sevgi ile annemin kaderine bağlandığımı fark ettim.
Tabii ki.
Bu hepimizde böyle aslında.
Peki annenize benzer şeyler mi yaşıyordunuz aslında? Onun hayat yolculuğuyla.
Onun yapamadıklarını yapmaya çalışıyordum.
Anladım. Hı hı.
Acı boyutunda da onun acılarını devir aldığımı, o acıları deneyimlediğimde annemin ne yaşadığını anladığımı fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında ilk etapta bu kör sevgiyi iptal edince aramızdaki, psikolojide de kör sevgi olarak geçer zaten.
Hı.
Annemin kurbanı olduğumu fark ettim.
Hı.
Her kadın gibi. Aslında insanlar 2 yaşa kadar annesinin kurbanı olması çok doğal.
Hı hı.
O başka bir şansınız yok zaten.
Hı hı.
O sizi emzirecek, işte o sizin yemeğinizi verecek, işte altınızı belleyecek falan filan.
Tabii ki.
Orada zaten evet, kurban olmama gibi bir şansınız yok.
Bakım aldığı kişi zaten.
Ama insanoğlu 2 yaştan sonra kurban bilincinden özgürleşmediği zaman işte yetişkin bilincine geçtiğini sanıp aslında kurban olarak hayatı devrediyor ve oradaki üçgen hayatın her alanında devam etmeye başlıyor.
Hı. Hı hı.
Yani bir üçgen çizin, siz içindesiniz, hiç çıkış yolu yok.
Anladım. Hı hı.
Önemli olan sizin o kurban üçgeninden çıkmanız. Çıktığınızda zaten hayat başlıyor.
Anlıyorsun.
İşte ben o ilişkinin içindeyken ben karşı taraf ve ilişki üçgeninin içindeydim.
Hı hı.
Oradan o açılımı yapıp çıkınca yetişkin basamağına geldiğimde hayat
Hı hı.
beni oradan çıkaran psikoterapik yöntemin uygulayıcısı yaptı.
Hı hı. Peki aile dizilimi çok duyuyoruz.
Öyle söyleyeyim.
Son yıllarda da çok konuşulmaya başlandı. Aile dizilimi nedir? Bir de sizden dinleyelim.
Aile dizimi muazzam bir psikoterapik yöntem.
Hı hı.
Ben psikolog değilim. Aile diziminin de psikolojiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Her ne kadar toplumda yeteri kadar bilgi sahibi olmadığı için herkes işte bir psikologdan alması gerektiğini düşünüyorsa da ben hukuk üzerine aile dizimi uygulayan bir kişiyim ve aile diziminin ilahi bir konu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonsuz ve sınırsız alanda başvurulabilecek bir yöntem.
Hı hı.
Aklınıza gelen tüm sorunlarda başvurabileceğiniz bir yöntem.
Hı hı.
Morfogenetik bir alan açılıyor. Şurada ayna nöronlarımız var. Ayna nöronlarımızla his olarak yukarıya bağlanıyoruz. Dinde ona amel defterleri derler. Oraya bağlandığınızda yukarıdan bir şeyler sizin bedeninize akmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte bedeninizin sağında bir şey oluyor, solunda bir şey oluyor, gözünüze perde iniyor, işte ne bileyim göğsünüz sıkışıyor, omuzlarınız ağırlaşıyor. Siz aslında bedeninizde birlikte yaşadığınız duyguları orada görüyorsunuz.
Hı.
Gördükten sonra söylüyorsunuz. Ben uygulayıcı olarak, moderatör olarak o duyguların sizin vücudunuzdan nasıl özgürleştirildiğini size bir grupla, kozmik bir dramayla deneyimletiyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki biz nesiller arası neleri aktarıyoruz?
Aklınıza gelen ne varsa her şeyi aktarıyoruz. Yukarıda herhangi bir dolanıklık varsa bir kere aşağıda gelen alt soy onu çözmeyi kendine bir borç biliyor. Ve farkında olmadan buna bağlanıyor.
Hı hı. Peki nasıl gerçekleşiyor çalışmalar? Birebir olarak mı, grup olarak mı?
Duru görüsü yüksek kişilerde birebir çalışıyorum.
Ama duru görüsü yüksek olmayan kişilerde arkasına yaslanıyor. Sadece bize sorununu söylüyor. Ona niyet ediyoruz, rolleri dağıtıyoruz akan bilgiye göre.
Hı hı.
O kişiler o kişinin hayatını canlandırıyor ve şoka giriyor.
Hı hı. Peki duru görüsü açık dediğimiz kişiler nasıl anlaşılıyor?
Mesela duru görünüz sizin açıksa size akan yukarıdan bilgiyi anlar ve algılarsınız.
Hı hı.
Ama siz mesela bir travmada bir yerde takılı kaldıysanız, bunu örnek olarak veriyorum.
Hı hı.
Çünkü hiç kimse için bu budur diyebileceğimiz bir çalışma değil.
Anladım.
Yani sizin parmak iziniz ne kadar özelse sizin çalışmanız da size özel ve hiçbir çalışma diğerine asla ve asla benzemez.
Anlıyorum.
Siz mesela duygularınızı bir yerde, atıyorum çocuktunuz, odanızda uyuyordunuz, içeriden bir bağırma geldi. Siz o anki o korkuyla, o travmayla yatağın altına saklandınız. Siz zaten siz değilsiniz.
Hı.
Sizin bedeniniz belki büyüyerek bu noktaya kadar geldi ama içinizdeki siz ufak orada duruyor. İşte o boşluğu da sonuçta bir bina gibi düşünün bedeninizi.
Hı hı.
Siz kendiniz küçük noktada kaldınız. O yukarıyı da bir takım şeylerle doldurmanız gerek. Neyle dolduracaksınız? İşte kariyerinizle dolduracaksınız, yediğinizle dolduracaksınız, içtiğinizle dolduracaksınız. İşte ne bileyim kıyafetle dolduracaksınız, bakımla, saçla, başla, her şeyle, arabayla, evle, aklınıza gelen her şeyle.
Hı hı.
Çünkü bir travmanız var ve bedende görünen noktada siz küçücük bir noktadasınız.
Hı hı.
O yüzden mesela o tarz kişilerde duygusu olmadığı zaman duru görüsü çalışmıyor. Çalışmayınca da çalışmayı sekteye uğratıyor.
Hı. Toplu.
Orada boşu boşuna vakit kaybetmek yerine onun duygularını bulduğumuz ana kadar, kendisini gerçekten o alanda onu temsil eden kişiden devir aldığı ana kadar onu birazcık izleyici yapıyoruz.
Hı hı. Peki temsilciler ne yapıyor? Başkalarının duygularını onlar da yaşıyorlar mı?
Birebir yaşıyorlar.
Hı hı.
Birebir yaşıyorlar. Hepimizin ayna nöronları var zaten. Siz niyetle o kişiyi temsil etmeyi niyet ettiğinizde sizin bir kopyanız klonlanmış olur. O anda sizin hissedemediğiniz tüm duyguları, düşünceleri o hisseder ve söyler.
Hı hı. Hı hı. Peki seanslardan sonra nasıl deneyimler, nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Şöyle, hocam ne oldu diyor, yani beni o rahatsız eden his nereye gitti diyor. En basit geri dönüşü söyleyeyim.
Hı. Hı hı.
Mesela satılacak bir evi var. Şimdi dedim ya, sadece kişiye çalışmıyoruz biz.
Hı hı.
Satılamayan bir miras var.
Anladım. Bölüşülemeyen bir arsa, bir şey.
Bölüşülemeyen bir arsa var. Şimdi ben zaten o yüzden en başında konuyu psikolojik olarak görmediğimi düşündüm.
Hı hı.
Arsayı alıp bir psikoloğa götüremezsiniz.
Hı hı. Tabii ki.
Emlakçıya da götürürsünüz ama onun altında böyle bir kaynayan, bir fokurdayan bir hikaye varsa o hikayede helalleşme olmadan o hikaye çözülmez.
Hı hı. Hı hı.
O insanların yaşam sınavıdır zaten o çözülemeyen miras hikayeleri.
Hı hı.
Mesela birkaç gün önce, bir 10 gün önce yaptığımız çalışmada Demet Hanım inanamıyorum sattık dedi.
Aslında orada çözülmeyen bir şey çözüldü o çalışmadan sonra.
Çözülmeyen, evet, realitenin arkasında, yani şey gibi düşünün, bir elektrik prizi var. O elektrik prizinin arkasında ne kadar çok hikaye var ama biz sadece basıyoruz.
Hı hı. Tabii ki. Onu görüyoruz.
Bunun gibi, evet, aynen.
Doğru. Peki aile dizilimi çoklu seanslar mı öneriyorsunuz yoksa tek seansta yeterli oluyor mu?
Şimdi benim zaten bu alanda ilk uyguladığım ve ilk sorguladığım konu düşük ve kürtaj.
Hı.
Mezarı olmayan bir bebek varsa kişinin etrafında çözülmesi gereken ilk konudur bu.
Hı hı. Hı hı.
Bütün psikiyatrik hastalıkların arkasında da benim bakış açıma uyguladığım 3-4 bin tane çalışmada edindiğim deneyime göre mezarı olmayan ruhlar var.
Hı hı. Hı hı.
Nedir? Siz mesela bir yaptınız.
Düşük yapmış bir kadın olabilir, kürtaj yapmış bir kadın olabilir.
Evet. Ne oldu orada?
Hı hı.
Parça düştü.
Hı hı.
Ruh nerede?
Hı.
<laughs> Ruh bizde takılı kaldı.
Hı hı.
Şimdi bu ruh, biz bunu yönetmezsek bir beyne saldıran iki ruh.
Hı hı. Hı hı.
Biri yukarı gidelim diyor, biri aşağı gidelim diyor. Bipolar gibi.
Hı hı. Anladım.
Ya da hocam ben kendimi çok değersiz hissediyorum.
Hı.
Hissedersin çünkü senin sana musallat olmuş olan o görülmeyi bekleyen, böyle yapan kardeşin, en yakınlarımıza başvururuz değil mi bir sorun yaşadığımızda?
Hı. Hı hı. Tabii ki.
O zaman da o var olan dünyaya gelmemiş bebeğin ruhu annesinin eteğinin çekiştirir.
Hı. Dibinde oluyor. Önce onu mu aslında, o ruhu mu uzaklaştırıyorsun?
Evet, dibinde. O ruhun rolünü veririz mesela.
Ha, anladım.
O ruhu biz köklendirdiğimiz zaman teşekkür eder.
Hı.
Sizi rahat bırakır. Mesela düşük ve kürtajla ilk deneyim ne olur? Eşiniz sizin çocuğunuzu öldürse onunla evli kalabilir misiniz?
Hı.
Ayrılırsınız.
Tabii.
İlk ayrılık gelir.
Aa, doğru.
Aldatmalar başlar.
Hı.
Kadın işte o göbeği taşır.
Hı.
Doğuramadım ama seni onurlandırmak için göbeği taşıyayım.
Hı.
İşte göğüslerde kitle olur. Rahim kanserleri.
Hı.
Çünkü kadın orada kendine bir ceza keser.
Hı.
Ben bu bebeği dünyaya getiremedim. Yani
Önce aslında ondan kurtulması gerekiyor kişinin. Hı hı.
özgürleşmesi diyelim. Yani onu görmesi, onurlandırması.
Özgürleşmesi diyelim.
Çünkü bir sistemde bir ağaç düşünün. O dünyaya gelmemiş bebeğin olduğu kısım boşluk olduğunda o kök o dalı besleyebilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Besleyemez.
Doğru.
Gibi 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 gibi. Çok detaylı.
Peki aile dizilimi deneyimi yaşamak isteyen izleyicilerimize vereceğiniz en önemli mesaj ne olur? Nasıl geliyorlar aslında size, biraz da buradan da çağrı ve duyuru gibi de olsun.
Şimdi bir ilahi akışın içindeyim.
Hı hı.
Yani ben kimseyi kovalamıyorum. Ben kimseye gel bunu yap demiyorum.
Hı.
Ben içsel boyutumda içimdeki hislerle günlük hissettiğim konuları videolaştırıyorum.
Hı hı.
Ve ben onu aslında Instagram'da ruhlar alemidir.
Hı
Yıllar önce aşık olduğunuz başka bir boyutta rastlaşamadığınız kişi mutlaka size bir yerden mesaj atacaktır.
Hı hı.
O yüzden ben onu oraya koyarım. Benden katkı sağlayacak olan kişinin mutlaka gözüne o çarpar.
Hı hı. Hı hı.
Ben akışta yaşıyorum hayatı.
Peki ne hissettiklerinde size başvurabilirler ya da aile dizilimine?
Akıllarına gelen tüm sorunları ile ilgili bana başvurabilirler.
Hı hı. Tüm sorunlar, tüm blokajlarla ilgili.
Tüm sorunlar, hastalıklar, kanserler, işte uyguladıkları ilaçlar, yani aklınız batık, iflas, yani iflas etmiş bir atası varsa erkekler zaten dedelere sadakatle onun kaderine bağlanmıştır ya da babayı yargıladıysa zaten Allah'ın emridir onun yaşadıklarını yaşaması.
Hı hı. Geçiyor. Hı hı. Hı hı.
Orada babayı görüp onurlandırıp evet ben seni yargılamıştım. Anne sağımız babamız solumuz annemiz, ben ikinizin arasında annemin avukatı olmuştum. Bu tarafı fazla beslemiştim, bu tarafı göçertmiştim. Dolayısıyla burayı anlamam için hayat beni sağdan sağdan sınadı gibi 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 hikayelerle mesela iflas etti.
Hı hı.
Gelir babasının kaderinden özgürleştiririz.
Hı hı.
Ondan sonra da zaten hayatına devam eder.
Hayatına devam eder.
Yani en temel gelen konular bolluk bereket.
Hı hı.
Zaten bolluk babadır, bereket annedir. Bolluk çeşitliliktir. Erkeğin bedenine bakarak bunları söylüyoruz yine.
Hı hı. Hı hı.
Anne de berekettir. 9 ay 10 gün sürekli bir şekilde bizi karnında sabırla, disiplinle taşıdığı için biz bu dünyaya geldiğimizden tamamen biz bedensel özelliklerimizden yola çıkarak zaten her şeyi çözümlüyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Bolluk, bereket, sağlık ve
Genelde ilişkiler üzerine herhalde.
genelde ilişkiler üzerine. Ama o ilişkilerde de şöyle bir şey var. Sizin sağ babanız, sol anneniz, onların arasında bir sorun varsa zaten sizin içinizde bir savaş var.
Hı hı.
Dışarıdan da o size yansıyacak. Ne diyecek hayat?
Dolayısıyla yine atalarımıza bağlı oluyor.
Evet. Ne diyecek size hayat? İlişki sorununu çöz diyecek dışarıya.
Çöz. Çok teşekkür ediyoruz Demet Hanım. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.